Herkese merhaba. Bu videoda Banggood üzerinden satın aldığım yüz otuz wattlık esnek monokristal güneş panelinin incelemesini yapacağım. Bu ürünü Banggood üzerinden nasıl satın alabilirsiniz? Önce bunu göstereceğim. Bu videomun açıklama kısmında bu ürünün satış linki bulunmakta. Satış linkine tıkladığınızda karşınıza böyle sayfa açılacaktır. Tabii önce telefonunuzu Banggood uygulamasını indirin. Telefonunuzdan daha basit, e, alışveriş yapabilirsiniz. Telefon mobil uygulamasında avantajlı, e, olarak, e, alışveriş seçenekleri de bulunmakta. Bugünkü kura göre ürünün fiyatı bin üç yüz yetmiş iki T L'lik bir satış fiyatı gözükmekte. Altında yüz seksen altı T L'likte hem kargo hem de gümrük ücreti bulunmakta. Toplamda bin beş yüz elli T L'lik bir fiyat gözüküyor şu anda. bin beş yüz T L'ye yakın, e, ödeme yaptığımızda ürün kapımıza kadar herhangi bir ek ücret çıkmaksızın ücretsiz bir şekilde size gelecektir. Tabii ki bunu Aras Kargo getiriyor, anlaşmaları Aras Kargo'yla. Kısaca özelliklerinden bahsetmem gerekirse ürünün satış linkinde açıklamalar kısmı bulunmakta. Burada özellikleri yazıyor. Panelimiz yüz otuz wattlık bir monokristal güneş paneli, on sekiz volt normal voltajı, normal amperi yedi nokta iki, hemen altında tam güneş gördüğünde yedi nokta sekiz amperlere kadar çıktı ve tam güneş gördüğünde de yirmi bir volta kadar voltaj sağladığı yazmakta. Çalışma sıcaklığı da eksi kırk ile artı seksen beş derece arasında çalışıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de markası. Şurada göstereyim. SunPower monokristal hücreler yazıyor. Bu ürün dünyanın en iyi markalarından bir tanesi ve benim kesinlikle tercihim, e, olan bir marka SunPower, e, markasıdır. Bu ürünü almamdaki en büyük neden de tabii ki markası SunPower. Güneş panellerini daha önceden de kullandım. Esnek olarak da kullandım. En çok dayanan güneş paneli bu olduğunu söyleyebilirim. Ee, diğer markaları da kullandım ama inanın, e, çok fazla ömürlü olmadı. Ya da benden kaynaklıydı artık bilmiyorum. SunPower'ı çok acımasız bir şekilde kullandım. Binanın tepesinden yere düştü. Herhangi bir sorun olmadı ve halen daha kullanmaya devam ediyorum. Yaklaşık dört dört buçuk senedir kullanıyorum. Ürünün uzunluğu metre yardımıyla ölçüyorum. yüz on üç santimetre. Genişliğine de bakıyoruz. altmış yedi santimetre. Ürünün et kalınlığı da yaklaşık iki buçuk milimetre.
E, şu kısımdan e, milimetre bir milimetre olarak gözüküyor ama hücrelerin olduğu kısımda bakın şöyle e, kameram tam net göstermiyor ama kalınlaşıyor. Şu kısımda iki buçuk milimetre e, et kalınlığı olduğu özelliklerinde de yazmakta. Güneş panellerinin üzerinde görmüş olduğunuz gibi koruyucu naylon yapıştırmışlar. Ben hiç kullanmadım. Geldiği gibi güneş panellerim duruyor. Ben bu güneş panellerini niye aldım? Biliyorsunuz yaz ayındayız. E, ve tabii ki kamp yapmayı, çadır kurmayı çok seven bir insanım. Aracımda bu ürünleri rahat taşımak istiyorum. E, şurada bakın e, bağlantı delikleri de var. Bunu istersek aracımızın üstüne bağlayabiliriz. Bazı karavan araçlarda ise bu ürünler tercih ediliyor. Çünkü ağırlığından dolayı bu görmüş olduğunuz yüz otuz wattlık yarı esnek güneş panelinin ağırlığı sadece iki kilo yüz gram. Oldukça hafif. Normalde yüz otuz wattlık güneş panellerini inceleme yapabilirsiniz. sekiz buçuk kiloya yakın bir ağırlığa sahip. Buradan bir avantajımız oluyor. İki tane güneş paneli aldım. iki yüz altmış wattlık bir güneş paneli yapıyor. iki yüz altmış wattlık güneş panelini yaklaşık on altı kilogram bir ağırlığı oluyor. Bu iki tane güneş panellerim sadece dört kilo arkadaşlar. İnanılmaz hafif. O yüzden karavan araçları yapacak olan arkadaşlar bu şekilde güneş panellerini tercih etsin. Marka çok önemli. E, bu vermiş olduğum linkten e, bu ürünleri alabilirsiniz. SunPower kalitesi çok önemli. İlk tercih edeceğiniz marka da kesinlikle SunPower olsun. Şimdi e, güneş panellerimizin performansıyla devam edeceğiz. Kaç volt çıkış alabiliyoruz ve kaç amper çıkış alabiliyoruz. Bunları da bu videoda görmüş olacağız. Güneş panelini kullanmadan önce üzerindeki jelatini çıkarmamız gerekiyor. E, bu jelatini çıkarmazsak e, tam performans alamayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hücrelerimiz tertemiz, herhangi bir çizikte bulunmuyor. Gördüğünüz gibi güneş panelimi böyle araç üzerine konumlandırdım. Güneş tam üzerimizde, tam dik olarak e, güneşi alacak şekilde araç üzerine bu şekilde yerleştirdim. Biraz açı farkı var ama o da yarım amper etkileyeceğini düşünüyorum. Çok fazla etki yaratmayacaktır. Kablo bağlantılarını görüyorsunuz arkadaşlar.
Böyle kendi yapmış olduğum yüz yirmi amper letotitanat bataryaya sahip bir sistemim vardı. Ve üzerinde de bu şekilde M P P T solar şarj cihazı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık altı ampere yakın bir güç sağlıyor şu anda. E, bataryamı altı amperle şarj ediyor. Şimdi güneş panelimin gördüğünüz gibi açısını değiştirdim. Güneşe biraz daha dik duruyor. Amper farkını da görelim hemen. Şöyle yaklaşık altı nokta bir amperlere kadar yükseldi. Güneşin açısı, e, güneş panellerinde bu kadar etkili. Çok amper kaybı olmasa da yine de birazcık kaybımız oluyor. Güneş panellerini güneşe göre mutlaka tam açıda konumlandırmak gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir multimetrem var. Gerçekten güneş panelimiz on sekiz volt ile yirmi bir volt arasında bir voltaj üretiyor mu? Bu multimetre sayesinde bunu da görmüş olacağız. Güneş paneli kablolarını takip ediyoruz. Bakın elimde konnektörlere bu şekilde elimle tutarak güneş panelinden gelen voltajı böyle daha net görüyoruz. on dokuz nokta altı volt arkadaşlar, yaklaşık yirmi volt bir çıkış veriyor bize. Yaklaşık yüz otuz wattlık bu monokristal güneş panellerinin kısaca performansını size gösterdim. on dokuz nokta altı volta kadar, e, bir voltaj sağladı ve altı nokta iki amperde, e, bir akım sağladı. Şimdi güneş panelinin gerçekte kaç watt olduğunu hesaplama yaparak da bulabileceğiz. Şimdi şöyle bir hesap makinemiz var. on dokuz nokta altı volt veriyordu. Çarpı altı nokta iki amperlik bir çıkış sağlıyor. Görüyorsunuz şurada yüz yirmi bir wattlık, e, güneş paneli olduğunu bize gösteriyor. Belki güneş konumunu biraz daha düzgün ayarlayabilirsek, e, bir dokuz watt daha güç sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü güneş panelleri yüz otuz watt olarak satılmakta. Güneş panellerimiz gerçekten de yüz yirmi wattla yüz otuz watt arasında çalışmakta. Sizler de bu güneş panellerine sahip olmak isterseniz videomun açıklama kısmında link var. O linkten satın alabilirsiniz. Satış linkinin altında indirim kuponu da veriyorum. İndirimli olarak bu ürünleri sahip olabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.